Biz İlahiyat Fakültesi olarak da işte öğrencilerimize bu mutluluk konusunda katkı vermek için elimizden geleni yapıyoruz. Özellikle fakültemiz Türkiye'deki diğer ilahiyat fakülteleriyle kıyaslandığında ilk 20 içerisinde yer alan bir fakülte. Yani eğitim, öğretim, akademik çalışmalar yönüyle başarılı bir fakülteyiz. Bizim için öncelikle elbette ki öğrencilerimiz önemli. Öğrencilerimizin ne durumda olduğu önemli. Bu nedenle bizim diğer fakültelerden farklı olarak bazı uygulamalarımız var. İşte bunlardan birisi bizim fakültemizi tercih eden ve kayıt yaptıran ilk 10 öğrenciye dizüstü bilgisayar hediye ediyoruz. Onun dışında fakültemiz bir yıl Arapça hazırlık kursu ve artı 4 yıllık lisans eğitimi, toplam 5 yıldan oluşuyor. Arapça hazırlık kursunu başarıyla tamamlayan, yine bu sayı değişebiliyor, 10-15 olabiliyor. Her ne kadar son yıllarda pandemi döneminde bu uygulanmasa da hazırlık kursunu başarıyla tamamlayan öğrencilerimizi, 10-15 öğrencimizi Ürdün'e dil kursuna, yine dili daha iyi öğrenmesi için ödül olarak Ürdün'e gönderiyoruz. Yaz boyu 2-3 ay onlar orada kalıyorlar. Onun dışında yine başarılı öğrencilerimizi her yıl, yine bu da son birkaç yıldır pandemi nedeniyle yapılamasa da başarılı öğrencilerimizi Umre'ye gönderiyoruz. 150-200 civarında öğrencimize burs veriyoruz. Normal kısmi zamanlı öğrencilerin aldığı kadar bir burs veriyoruz ve öğrencilerimizin özellikle bunların dışında herhangi bir ihtiyaçları olduğunda bunları karşılamaya çalışıyoruz. Bunların yanında evet, yani birçok diğer fakülteler için her bölüme, her alana açık olan, her fakülteye açık olan devlet yurtları, özel yurtları vesaire var. Bu yurtlara yerleşemediyse öğrencimiz, hiçbir şekilde bizim öğrencimiz açıkta kalmıyor. Bizim İlahiyat Fakültesi olarak kendi yurtlarımız var. Bunu orada öğrencilerimizi barındırıyoruz. Hiçbir şekilde öğrencilerimiz boşta, açıkta kalmıyor. Tabii bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bunu nasıl yapıyoruz? Yani Denizlili özellikle hayırsever iş adamlarımızın, iş insanlarımızın desteğiyle bu çalışmaları, bu yardımları, bu destekleri veriyoruz. Bu konuda şehrimize ve bu iş insanlarına da özellikle buradan teşekkür etmek istiyorum.